Şimdi nerede kalmıştık? En son atlar metaforunu kullanıyorduk. Duygularımız dört tane at sürücü var.
Evet.
Sürücü beynimiz, efendi ruhumuz, özümüz dediğin şey. Bir de araba var. Araba beden. Yani bunların dördüne de çok dikkatli olmamız lazım. İyi bakmamız lazım. İyi anlamamız lazım. Ve bunların hepsi birbirini sürekli etkiliyor.
Hı hı.
Birbiriyle sürekli e, sibernetik e, şey diyoruz biz buna. E, karşılıklı etkileşim içinde, bedende bir değişim olduğunda içerisi, içeride bir değişim olduğunda dışarıda. Sürekli zihinle beden, e, ruhla işte e, her şey birbirine sürekli etkiliyor. Hani Gandhi de diyor ya, düşüncelerin e, duygularını, duyguların davranışlarını, davranışların eylemlerini, eylemlerinde senin kaderini oluşturuyor diyor. İşte senin söylediğin aslında sorunun cevabı o.
Hı hı.
Senin sorunun cevabını şöyle yapacağız. Vereceğiz. Nasıl? Veriyorum. Dan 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 dan. Her gün sabah kalktığımızda bizim otomatik davranışlarımız vardır Aysu.
Hı hı.
Her gün. Ben kendimi gözlemliyorum. Mesela e, ne yapıyorum? Benim alarmım var özel. Kaç saat uyudum, ne kadar uyudum, nasıl nefes aldım, horladım mı, horlamadım onlara bakıyorum. Hoşuma gidiyor falan. Sonra telefonu açmışken işte kaç oldu, hava nasıl onlara bakıyorum. Sabah ki rutinimde ilk yaptığım şeyi değiştirirsem ben de bir değişim başlayabilir. Buradaki ilk değişim şöyle olacak. Herkes yazsın bunu, izleyen herkes.
Yazıyorum. Ben de yazıyorum.
Bugün, bugün, şimdi bugün bunu illa sabah uyandığında da yapması gerekmiyor insan.
Hı hı.
Bu saatte de her zaman yapabilir ama sabah uyanınca güzel, her daha iyi yani temiz bir şey. İdeal gerçekliğimi nasıl yaratırım?
Nasıl yaratır?
İdeal, ideal gerçekliğim nedir? Benim ideal gerçekliğim ne? İdeal gerçekliğimdeki Banu nasıl konuşur? İdeal gerçekliğimdeki Banu nasıl yürür? İdeal ger- gerçekliğimdeki Banu ne yer? Mesela bunu yapıyorum ben, işte bir program başlattık bir grupla beraber, kalabalık bir grupla beraber. İşte hepimiz aldık ya pandemide kilolar. Vallahi şey yiyorum, kabak yumurta yiyorum ne zamandır. Çünkü ideal gerçekliğimdeki Banu tatlı yerse enerjisini tatlıdan alır, yağları erimez, yağlar eski kafayı tutar, eski e, haleti ruhiyenin, e, hafızanın orada bilgileri vardır. E, o zaman onu yememesi gerekiyor. Kolay değil, hiç kolay değil ama kolay değil. Neydi? Zor vazifemiz imkansız zaman alır değil mi? <laughs> Ne yapacağız?
Evet.
İdeal, ideal gerçekliğim nasıl davranır? İdeal gerçekliğim nasıl eylem yapar? Mesela bir karı koca geçenlerde e, Bey diyor ki eşim benden boşanmak istiyor. Eğer boşanırsa şöyle şöyle pisliklerini biliyorum, ailesine söyleyeceğim diyor. Onu utandıracağım diyor.
Hı hı.
Ee, bu o kadar enteresan bir şey ki eğer bunu yaparsa o kişi ömrü boyunca kendini affedemez, biliyor musun? Ve eğer bu batıl inançlara sahip birisi ise der, der ki işte ben onu yaptım diye başıma bunlar geldi, işte büyü yaptılar. Hayır. Temsil sistemleri ve bilinçaltı onu ömrünün sonuna kadar rahatsız eder. Dolayısıyla soru şu, ideal gerçek, ideal ben bunu yapar mı? İdeal ben birinin utanacağı bir şeyi söyler mi? İdeal ben birisini üzer mi? İdeal ben, geçen gün ben bir kara fatma deriz biz İzmirliler, ne diyorsunuz? Hamam böceği.
Hı hı. Hamam böceği.
Öldürmek istedim, işte üstüne öldüremedim. Bayağı bir uğraştım ama öldürmeye niyetlendim yani. Çünkü bayağı şey yaptım. Ne yapacağımı bilemedim doğrusu. Allah'tan öldüremedim. Yani çok da şükrettim. İnan o beni rahatsız etti. Kafama taktığım için ha. Yoksa takmıyorsan farkında, farkındalığında yoksa farkında bile değilsin. Bugüne kadar çocukken kim bilir kaç tane öldürmüşümdür. Onlardan bahsetmiyoruz. Farkında olarak yaptığın, sana uygun olmayan, benliğine uygun olmayan davranış senin hep yük olarak taşıyacağın bir şey olarak hayatında.
Hı hı.
Dersin ki niye işte, ha o yüzden dersin falan. Tamam mı? Şimdi bir tane daha bir şey söyleyeceğim. Bu çok önemli. Buna kognitif disonans diyoruz.
Hı hı.
Yani bilişsel uyumsuzluk. Biz birçok davranışımızın altında bu bilişsel uyumsuzluk yatar. Bilişsel, bilişsel uyumsuzluk şu demek. Ben şimdi bir şeye inanmıyorumdur ama yapacak da bir şeyim yoktur. Ee, mesela çok yakın bir arkadaşım e, sigara içiyor. Sigara sağlığa zararlı. E, annem içiyor. İşte ne bileyim ben çok yakınım içiyor. Sigara sağlığa zararlı. Biliyoruz ki zararlı. Ne yapıyorum? Diyorum ki e, onu hayatından çıkartamam. Diyorum ki ama işte bak içen de ölüyor, içmeyen de ölüyor. İşte doksan yaşına kadar yaşadı öbürü ama işte yetmiş yaşında içmiyordu, öldü falan gibi.
Klasiktir.
Bunu uyumlaştırmaya çalışıyorum. Fakat bu bilişsel uyumsuzluk, bak omuzlarımı görüyor musun? Bedenime, bedenim inanmıyor buna.
Kendim yapıyorum. Kendim diyelim ki kilo alıyorum, yanlış şeyler yapıyorum, yapıyorum. Bedenim inanmıyor. Bedenim biliyor doğru yapmadığımı. O zaman işte ne oluyor? Dis-ease, dis-ease. Ease, rahatsızlık oluyor. Rahat. Mide rahatsızlığı, kalp rahatsızlığı, işte ne bir tiroid.
Sırt ağrıları.
Rahatsız. Yani ne? O kolun rahat değil. Çünkü senin kolun rahat olamaz. Çünkü sen bilinçsel uyumsuzluk yaptın.
Hı hı.
İnanmadığın bir şeyi yaptın. Bizim her yaptığımız davranışımızdan beynimiz uyum içinde olmak ister. O yüzden deriz ya işte katiller e, o şeye yaptıkları alana geri döner. Hani sırlar bir gün mutlaka or. Çünkü alet çıkartmak ister, söylemek ister. Alet dayanamaz. Ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum?
Evet.
Bunu kullanarak işte bu senin söylediğin kurban psikolojisini aşabiliriz. Şimdi burada bak çok güzel burası. Ne olur hem öğrenciler hem veliler hem herkes kendisi için hem çocuğu için herkes çevresindekiler için izlesinler. Sen hep şey dedin, farkında mısın? Hani iç konuşmalarımızı nasıl değiştiririz? Özümüzün konuşmalarımızı nasıl değiştiririz falan.
Evet. Özümüze ait olmayan küçük sesimize.
Ha, ha, ha. Özümüze ait olmayan ses diye bir şey yok. Hepsi kayıt. Ayşe, hepsi kayıt. Özümüz çok şahane. Özümüz bebek. Özümüz mutlu. Özümüz, özümüz...
Ama o ses susmuyor. O ses sürekli konuşuyor.
O ses ki, o ses ki üşürsün, ya, yanlış olur, hata olur, dikkat et, üzülürsün, tehlike var. Hep o ses, ha, ama kim o?
Evhamlar.
Anneanne, babaanne vesaire. Şimdi bizim söyleyeceğimiz şey şu, bak. O ses haklı çıkmak için başarısız olur. Nasıl mı? Şöyle, e, diyelim ki sınav oluyor ya şimdi, şöyle diyorlar. Beş yanlış yapıyorum. İşte strese giriyorum, beş yanlış yapıyorum. Ben işte çok strese girince kusuyorum. Çok rahatsız oluyorum. O gün hasta oluyorum diyor. Ben çıkıyorum. Aysu bak ben sana demiştim hasta olacağım diye. Bak oldum işte. Gördün mü? Ben sana beş hata yapardım anne, dedim anne. Ben sana işte bak evlenemeyeceğim dedim. O adam beni beğenmeyecek dedim. Bak ben zengin olamayacağım dedim. Bak o işe giremeyeceğim dedim ben sana Aysu. Gördün mü? Bak giremedim Aysu. Ne diyorum Aysu sana? Diyorum ki başardım Aysu, başardım. Neyi başardım? Dediğimi yapabilmeyi. Bilinçaltım onu başardım zannediyor.
Bak burası ne olur donalım dursun. Yazın başar. Yanlış kelimeleri başardım sanıyor. Ben sana dememiş miydim diyor. Bak ha nasıl başarısız oldum. Bak başardım işte.
Çok doğru, evet.
Yani bu acayip bir şey. Affedersin bunu anneannem bokuyla dövüşüyor derdi. Her an insan farkında olmadan annesine, karısına, kocasına, çocuğuna bak ben sana dememiş miydim? Onu öyle yaparsan böyle olur demek için sürekli mutsuz oluyorlar. Sürekli hak, hak için, haklı çıkmak için sürekli nasıl söyleyeyim anlatamam sana yani e, farkındalık sıfır. Yani bu sende de vardır, bende de vardır böyle hani şey hani biz onlardan farklıyız demiyorum.
Hı hı. Onu kur, iç sesim ondan kurtardım seni diyor.
O kadar enteresan ki.
Ama aslında siz kitapta da yazmışsınız hocam. E, o bilinçaltı aslında o kötü olan olayı beni korumak için harekete geçiyor ve bak onu o, olmadı. İşte hayatına girmedi veya şu şöyle olmadı. O, o iç ses aslında ona göre doğru ama bedenimi rahatsız ediyor ve beni.
Bak, tek cümle var, tek cümle. Ben sana dememiş miydim? Ben sana dememiş miydim diyebilmek için hayatıma bütün kötülükleri sokuyorum. Diyorum ki Aysu, bak beş sene önce ben sana demiştim böyle olacak. Gördün mü Aysu? Ne diyorum Aysu? Bak başardım diyorum. Neyi başardım Aysu? O söylediğim lafı gerçekleştirmeyi başardım.
Hı hı.
Bak çok ilginç bu. Herkes sürekli böyle laflar söylüyor. Bak ne diyor biliyor musun bak? Lütfen herkes iyi duysun arkamı. Çok kıymetli. Ben üşütürüm. Ben ince giyinirsem üşütürüm. Ben şöyle olursa hastalanırım. Ben böyle olursa strese girerim. Bak, sürekli böyle laflar. Sürekli nasıl mutsuz, sürekli nasıl yetersiz, sürekli nasıl başarısız olacağının cümlelerini söylüyor. Sonra da diyor ki bak gördün mü ben sana demiştim diyor. Şimdi biz şunu değiştirdik o arkadaşlarla. Hani bu çalışmalara katılanlar. Mesela şöyle bir cümle kuruyor genç arkadaşlar. Diyor ki ben diyor hep diyor küçük basit hatalar yapıyorum diyor. Bak hep basit hatalar yapıyorum. E, basit yap, basit olmayan yap. Yine eksi bir. Basiti de eksi bir. <laughs> Basit olmayan da eksi bir. Doğru mu? Hani az hamilelik olmaz yani.
Evet.
<laughs> Hamile. Eksi bir yani. Ama basit. E ne demek basit? Diyor ki bak, bak tekrar söylüyorum. Basit hatalar yaparım. Ne demek basit hatalar yaparım? Ben basit hatalar Bak şey nasıl söyleyeyim sana, doğarken bununla yanında bir tüzük doğmuş.
Kolay.
Basit hatalar yapar yazıyor o tüzükte. Allah'tan gelmiş bir inanç gibi söylüyor.
Hı hı.
Ve bu değiştirilemez Aysu diyor. Bak diyor gördün mü yine basit hatalar yaptım diyor. Sana kanıtlamak için basit hatalar yapıyor.
Bak ne demek? Ya benim, bana böyle olmaz. Bak gel gidelim gör bak olmayacak. Gidiyoruz olmadı. Gördün mü olmadı. Hayatımız bütün bu söylediğimiz olumsuz inanç, genelleme, cümle, inançtan kastım anlıyorsun onu. Bütün başımıza gelen olayların sonunda çıkardığımız genellemelere güçsüzleştirici kendimizle ilgili kalıplar, inançlar, patternlar diyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Onların hepsini realize, gerçekleştirmek üzere bir takım davranışlar bütünü oluşturuyorum. Ne demek istediğim an, bütün, nereden başlıyor o zaman? Kelimelerinle bugün ben ideal Banu'yu, ideal Aysu'yu, ideal Ahmet'i, Hakan'ı, Mehmet'i yaratmak istiyor muyum? Bu kişi nasıl olur? Bu kişi nasıl konuşur? Bu kişi nasıl yürür? Hızlı mı yürür? Yavaş mı yürür? Kibar mı davranır, kaba mı davranır? Kapıyı tutar mı, tutmaz mı? Evini temizler mi, temizlemez mi? Ee, bir şeydeydik, bir konferanstaydık. Yaklaşık yirmi yirmi beş sene önce şeyde Atatürk Kültür Merkezi'nde.
Hı hı.
Bir hocamız, benden çok büyük bir hocamız vardı. Ee, tesadüf oradaydık. O beni tanımaz. Ellerini yıkadı hanımefendi. Kağıt e, kopardı. El, e, ellerini yıkadıktan sonra sildi. Sonra ıslattığı yeri sildi ve çöpe attı. Şahane bir davranış benim için. Orada genç kızlar vardı. Ne dediler biliyor musun? Aa ne pis kadın, etrafı temizledi dediler. Türk kadınları tuvaleti tek girdiklerinde şöyleler. Ay burası çok pis. E sen pisletiyorsun. Ya hangi kadınlar pisletiyor?
Hı hı.
Kadınlar giriyor. Kadınlar pisletiyor.
Evet.
Kadınlar tuvalette hepsi lady. Kimse tokmağı tutmuyor, kimse temizlemiyor, hiçbir şey yapmıyor. Ve temizleyene de pis dedi. Bak temizleyene, kendi pisliğini temizleyene pis dedi. Şunu anlatmaya çalışıyorum.
Hı hı.
O kadar farkındalıksızız ki cümlelerimize, olan olaylara. Dolayısıyla başlayacağımız yer, bu senin söylediğin şey biraz daha aslında ince ayar, daha süptil, daha böyle ne bileyim e, ince ayar bir yer aslında. Hani ne dedin sen?
Şunu soracağım ben. E, de- değişmek diyoruz da şimdi mesela e, içimizdeki o küçük sesi susturmak, biraz daha benlikten arınmak derken bu ideal gerçeklikle benliğimiz yeniden ön plana çıkmıyor mu?
Kurban.
Ben bunu anlayamıyorum mesela. Hani ideal ben, ben tekrardan ortaya çıkıyor.
Hı.
Aslında biz o beni öldürmeye çalışıyoruz içimizdeki.
Yok yok ben.